Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Cayo Perico Heist'ını değişik bir gizli yöntemle yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce videoları atmıştık ve farklı farklı gizli yöntemleri denemiştik. Bugün de çok daha farklısını deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, Approach Vehicle yani yaklaşım aracımız olarak arkadaşlar Alkonos'u tercih edeceğiz bugün. Bunu denememiştik daha önce ve bu şekilde gitmeyi deneyeceğiz bugün. Infiltration noktası olarak yani adaya sızacağımız yer olarak ise Halo Jump yani paraşütle atlamayı seçeceğiz. Compound Entry Point yani El Rubio'nun mekanından nereden gireceğiz? Gireceğimiz nokta arkadaşlar Main Gate yani ana kapı olacak. Kaçış noktamız Escape Point ise Main Dock olacak arkadaşlar. Çünkü sizin de takdiriniz ki El Rubio'nun mekanından Main Dock'a çok fazla bir yol yok. En kısa kaçış yolu bu olduğu için bunu tercih edeceğiz. Time of day yani gündüz mü gece mi? Tabii ki de gündüz olacak arkadaşlar. Her şeyi daha net görebilmemiz adına. Onun haricinde diğer ayarları hiç ellememize gerek yok ve hemen başlayalım. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet. Bu uçak çok büyük ya.
Your pilot will have you there soon.
Evet, yakında oraya ulaşacaksın diyor.
I wonder if we get the frequent flyer
Atlamadan önce biraz yaklaş diyor adaya, ondan sonra atlarsın diyor. Şimdi o sırada biz bir haritaya bakalım.
Forget the compound's air defenses.
Evet arkadaşlar, haritaya baktığımız zaman almamız gerekenler şu, şu, hmm, bir de tabii kıyafeti alacağız. O zaman biz şuraya atlayalım direkt. Bence direkt atlayabiliriz.
Hasta luego.
Şöyle şöyle şöyle.
This view now, yes? Like seeing an old friend again, to drive him slowly insane with hatred and
Yavaştan açalım şöyle.
It is a beautiful thing.
Ve adaya bir kez daha inmiş bulunmaktayız. Şu imleci hemen temizleyelim. Evet. Şimdi aceleye hiç gerek yok. Öncelikle şu gemideydi sanırım. Aracımızı alalım. Tamam. Bolt Cutter'ı aldık abi. Şimdi nereye gideceğiz? Hemen bakalım. Tabii ki de buraya gideceğiz. Çünkü kaçış noktamız olarak El Rubio'nun mekanından bu aracı kullanacağız arkadaşlar. Hızlıca oraya gidelim.
G P S trace acquired. There'll be more tools Can use, and of course keys and key cards, take it all.
Evet. Neredeydi bizim bu aracımız? İşte buradaydı. Hemen bunu da alalım. Tamamdır. Şimdi bakalım nereye gideceğiz. Tabii ki de buraya gideceğiz arkadaşlar. Çünkü kıyafet olmazsa olmazımız. Bunu işaretleyelim ve hızlıca oraya gidelim.
I'm on Mister Rubio's island now.
Evet, mekana yavaştan yaklaşıyoruz abi.
You're a real party pooper. You know that, Capitan?
Şimdi hazır gelmişken burayı biraz lootlayalım tabii ki. <laughs> Ama öncelikle şu muhafızları indirmemiz gerekiyor ve hiçbir görüş açım yok. Biraz görüş açı alabileceğim bir yere geçeyim. İşte gördüm. Şimdi birazcık daha yaklaşacağım. Şu anda yine göremiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şuradaki kamerayı da indiremeyeceğim ama şu an görmüyorum. İleride birileri var. Gözcü kulesinde bir abimiz var. Ya da şu kuledekini de öldürelim ya. Bu sürekli bu taraflara bakıyor bazen. Tamam. O da temiz. Şurada bir abi bize doğru bakıyor. Evet. Hemen onu da halledelim. Tamam. Böylelikle kıyafete gelmiş bulunmaktayız. Ya da kıyafeti almadan önce şurayı bir keselim abi. Loot'umuza bakalım önce. Tamamdır. Evet, ilk siftahı burada yapmış <laughs> oluyoruz böylelikle. Al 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 al. İyi, çok fazla dolmadı. Çeyreği doldu diyebilirim. Çantanın. Yani bu daha fazla şey alabileceğimiz anlamına geliyor. Şimdi şuradan kıyafetlerimizi değiştirelim.
It pays to be selective with your looting. If it is too heavy, it will slow you down, perhaps too much. As my uncle would say, when you hunt alone, you carry more glory, but less meat.
Tamamdır. Şöyle silahımızı saklayalım. Şu an bir sıkıntı olmaması gerekiyor.
If you want to carry more goodies with you next time, make some friends, yes?
Bizi görürlerse değil mi? Bakalım. Evet, şu an görüş açısındayız ve hiçbir şey olmuyor. Gayet iyi. Hiçbir sıkıntımız yok. Evet, ama hazır gelmişken tabi burayı lootlamazsak olmaz. Şurada bir abi var. İleride bir abi var. Bence onlar buraya bakmaz. Biz de o sıra burayı açarız abi. Aç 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 aç.
Tertemiz. Çek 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 çek. Oh, al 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 al. Evet ama maalesef şurayı da aldıktan sonra muhtemelen artık torbamız dolmuş olacak. Olsun. Evet, bu kadar alabiliyoruz maalesef. dört yüz on sekiz bin. Tamam, güzel. Çok iyi abi ya. Hiç kimse bizi bilmiyor şu an. Gerçekten çok iyi. Hiçbir şey olmamış gibi şu an gideceğim buradan. <laughs>
Checkpoint up ahead. Remain calm and don't give them a chance for a long look at your disguise.
Hmm. Sakin kal diyor. Neyse zaten <laughs> açtılar direkt.
All right, this checkpoint is just before the compound. No hanging around. Just move along and avoid the Rubio's personal guards.
Hmm. Normal bir şekilde devam et diyor hani.
Pueden continuar.
Tamam geçebilirsin dedi. Yani bunu açmayacaksınız herhalde. Şöyle ufaktan kıralım o zaman. Neden olmasın çünkü.
Encontraron pedazos de él.
Farklı bir giriş deneyeceğim. Nasıl olsa bizim teçhizatımız vardı hatırlarsanız. Tırmanma teçhizatı. Aynen tam olarak buradan gireceğim. Tamamdır. Buradan yardır abi.
Up and over? Very well. I have your...
Oh oh güzel. Sızmanın en iyi yollarından biri bence kesinlikle. Bu teçhizatı mutlaka bulun derim arkadaşlar. Çok işe yarıyor gördüğünüz üzere. Tamamdır. Şu an sızdık abi. Şimdi Underground Vault'una gideceğiz.
Welcome back to the crime scene, yes? <laughs> I believe you know your way around. Next up, we go downstairs.
Şimdi hemen bir deneme yapalım. Bu arkadaşlar beni görürse bir şey yapar mı?
¿Sabe quién tiene la tarjeta de acceso?
Yapmamaları lazım.
Sí, César. Recién estaba hablando con él.
Aynen bir şey yapmıyorlar. Ama çok da diplerine girmeyeyim şimdi. Çünkü bir sıkıntı olur, bir şey olur.
Be careful in this area. Mister Rubio's personal bodyguards, they know their soldiers, and they will know you are not one of them, no matter what uniform you are wearing.
Evet. Ha. Şey diyor oyun şu an. Hani bunlar neyse de diyor. Bazı kişisel muhafızları varmış El Rubio'nun. Onlar seni tanır diyor. Tamam. Peki. Şimdi şöyle yapalım diyorum.
Watch out for the Mister Rubio's personal bodyguards. They patrol this area.
Hmm.
They will know every soldier on the island.
Evet.
Them you cannot fool, no matter what you are wearing.
Şu an diyor ki bu adadaki bütün muhafızları tanır diyor.
Johan, tenía que entregarme las llaves.
El Rubio'nun kişisel muhafızları. Onun için onlardan kaçın diyor.
Acaba de irse. Hace nada estaba preguntando por usted.
Yani burada çok o kadar da güvenli dolaşamayabilirsiniz arkadaşlar kısacası. O yüzden şöyle
Capitan, if you wish to open Keycard system. Only way is with two people.
O yüzden böyle temizleye temizleye gideceğiz.
We have its location locked. A good reason to come back.
Şöyle anahtarları da alalım. Şurada bir abimiz var. Ona hemen geleceğim. Alalım abi onu da. Hızlıca çıkalım şuradan. Evet, yukarıdaki arkadaş gelmek üzere. Gelsin. Geleceği varsa göreceği de vardır. Tamam. Tamam. Şimdi yardırabiliriz. Etrafta kimse yok. Evet. Şuradan hemen key card'ımızı alalım. Kasamızı açalım. Her zamanki gibi. Gerçi alabilecek miyiz bilmiyorum ama. Evet.
Always worth looking in the safe.
Alabildik. Şimdi buradan girmeyeceğim arkadaşlar. Hep buradan giriliyor. Underground Vault'undan gireceğiz. O da şurada hemen. Şuradan şöyle şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Çok fazla ses çıkarmayacağım. Hani her ne kadar kıyafet avantajım olsa da tanıyabilirler arkadaşlar. Çok riske atmayın derim onun için. Evet. Şuradan şöyle devam etsek. Oo. Riskli bir hareketti. <laughs> Dibinden geçmek ama neyse ki bir şey olmadı. Hmm, evet, şuradan. Şöyle atladığımızı varsayalım. Şuradan gizli bir giriş olması lazım arkadaşlar. Evet. Hızlıca bunu açalım.
According to my G P S, you are inside the wall.
Tamamdır.
Is it a secret passage?
Böylelikle arkadaşlar asansörle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Burada da bir hackleme işleminizi yapmanız gerekiyor tabii ki. Ama daha az oluyor gördüğünüz üzere.
Another fingerprint scanner here.
Hemen hızlıca bunu da hackleyelim.
Okay, standard procedure.
Tertemiz. Evet, devam edebiliriz.
Did it work? We must be close now.
Ah, şuraya da girebilmek vardı ama maalesef arkadaşlar iki kişi gerekiyor bunun için.
Welcome back.
Ama sıkıntı yok. Zaten bayağı bir para kazanacağımızı düşünüyorum. Hızlıca bunu da açalım şöyle. Evet. Pavel evet safe kodu da attı. kırk dört yetmiş yedi sıfır sekiz. Hemen girelim. Tamamdır. Bearer bondslarımızı almış olmaktayız böylelikle.
Do you have the bonds? They still have no idea you are there.
Ve bir buçuk milyona yakın bir kazancımız olacak arkadaşlar. Escape to compound. Geldiğimiz yerden çıkalım. Asansörlü bir işimiz yok. Şöyle şöyle. Evet.
Şimdi kaçış yerimizi arkadaşlar şu an haritada görüyorsunuz. Hemen önümüzde sarı bir noktacık var. Noktacık demeyeyim de tırmanma işareti.
Extra guards just arrived. Be careful.
Hmm. Şurada bir neyse şöyle şöyle gidelim.
Remember, there is always time.
Tamam, sıkıntı yok. Şöyle şöyle gidelim. Tamamdır. Buradan kaçabiliriz. Evet. Şimdi bir kaçış yolunu göstereceğim arkadaşlar size.
The compound is behind us, and they still have no idea what's hit them.
Evet. Şu an şansımıza denk geldi.
We are almost home. Just get out of there.
<laughs> Şimdi arkadaşlar onu anlatayım hızlıca.
Your chosen extraction point is on your G P S now.
Şuradaki abiyi de öldürelim. Evet.
Main docks, go.
Evet, bir diğer hızlıca kaçma yöntemini anlatayım size arkadaşlar bu arada. Az önce öldürdüğümüz, e, bot onun içinde. Şöyle ki arkadaşlar, normalde biz hatırlarsanız main dock'ı seçmiştik. Buradan kaçmamız gerekiyor. Ama mecburiyet değil arkadaşlar. İstiyorsanız istediğiniz yerden kaçabilirsiniz ve compound'dan çıktığınız zaman fark etmez. İstiyorsanız duvardan çıkın, istiyorsanız ana kapıdan. Dış tarafta arkadaşlar hemen bu El Rubio'nun mekanının arka tarafında deniz var ya. Buradan sıklıkla botlar geçmekte arkadaşlar. İstiyorsanız burada bekleyebilirsiniz. Yani sıklıkla geçiyorlar zaten. İlla ki denk gelirsiniz diye düşünüyorum. Uzaktan onları sıktığınız müddetçe kaçışınız çok çok daha kolay olacak. Bu şekilde.
They have their attack boat.
Evet, hızlıca şimdi ona yüzüyoruz. Ve bu şekilde hiç adada başka bir işiniz kalmadan hızlıca görevi bitirebilirsiniz arkadaşlar. Sen, seni şöyle alalım abi. Evet. Tamam. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi tek yapacağım şey adadan olabildiğince uzaklaşmak. En hızlı kaçış yöntemi belki de budur arkadaşlar. Kesinlikle bu yöntemi aklınızda bulundurun.
Warning! Looks like Mister Rubio is getting back in his helicopter, just like last time.
Evet, mister Rubio <laughs> helikoptere binmiş ama bizim umurumuzda değil. Biz çoktan kaçmış olacağız. Hızlıca gidelim bakalım. Klasik bir sekans yine. Ve bizim için önemli olan şey. Evet, böylelikle arkadaşlar gerçekten hızlı diyebileceğimiz bir yöntemle heist'i bitirmiş oluyoruz. Ve en az bir buçuk milyon dolar da cabası. Evet, yine Madrazo'yla ufak bir kutlama.
Tertemiz. Evet arkadaşlar, böylelikle Cayo Perico Heist rehber serimizin bu bölümünde de farklı bir gizli yaklaşım modelini görmüş olduk. Mutlaka bu yöntemleri arkadaşlar aklınızda tutun eğer hızlıca yapmayı düşünüyorsanız. Çünkü gerçekten işe yarayan yöntemler bunlar. O zaman arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Umarım yardımcı olabilmişimdir size. Umarım az buçuk da olsa eğlendirebilmişimdir. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.